Hobi diye başladığımız şeyler hastalık haline gelmesin. Aynen Fatih Türkoğlu'nda olduğu gibi. Namı diğer kaza adam. Şimdi ne yapıyor Fatih? Bir yerde bir kaza varsa gidiyor orada selfie çektiriyor ve onu sosyal medyasında paylaşıyor. Zaten bu şekilde de kaza adam diye fenomen oldu. Ancak o hobisinden çok mu mutlu? Artık değil. Çünkü bu bir bağımlılık haline geldi diyor ve önüne geçemiyor. Kaza olduğunda mutlaka oraya gidip fotoğraf çektirmek istiyor. İyileşmek istiyor.
Evimin önünde bir tane arabanın kapısında bir çizik görüyorum. Selfie çekesim geliyor. Tamponsuz araba görüyorum. Takip edip fotoğraf çekesim geliyor.
Fatih Türkoğlu İstanbul'da yaşıyor. 27 yaşında sistem uzmanı. Ancak edindiği bir hobi işinin de önüne geçmiş durumda. Türkoğlu kaza yapan araçlarla selfie çekip sosyal medya hesabında paylaşıyor.
Yolda yürüyorken aniden arkamda bir tane tır, araç yüklü bir tır, frenlerinin patlamasından dolayı yokuştan aşağı inerken takla attı, yan devrildi. Ben de orada bir selfie çektim. Bunu sosyal medyada paylaştım. Paylaşınca tabii ki insanların çok dikkatini çekti bu olay.
Türkoğlu sosyal medyada ilgi çektiğini görünce fotoğrafları çekmeye devam etti.
Asıl amacım insanların hızlı araç kullanımından kaynaklı olarak nasıl olaylarla karşılaştığını gözler önüne sermekti.
Fatih Türkoğlu sosyal medyada Kaza Adam ismiyle fenomen haline geldi. Ancak bu hobisinden artık rahatsızlık duymaya başladığını söylüyor.
Kazaları takipçilerim bana mesaj olarak gönderiyor. Sayfalar var, bana gönderiyor. Ben de kaza yerine gidip fotoğraf çekiyorum. Nasıl kurtulacağım bundan ben de bilmiyorum açıkçası. Yani kazalı arabalar benim bir hayatımın bütününü oluşturmaya başladı. Kendi işlerime engel olmaya başladı. Çünkü kazalı arabaların peşinde geziyorum. Gidiyorum selfie çekiyorum, gidiyorum fotoğraf çekiyorum.
Kaza Adam alışkanlığından kurtulmanın yollarını arıyor.
Ne diyelim, acil şifa diliyoruz. Efendim şimdi İstanbullular